Şimdi bunu oluşturduktan sonra da tasarım menüsündeyiz bakın. Buradan tıklayıp simülasyondaydı hatırlarsanız optimizasyon. Simülasyona tıklıyoruz. Ve buradan Shape Optimization'a tıklıyoruz. Create Study diyoruz. Ve bizim modelimiz buraya geldi. Şimdi bu model üzerinde sırayla şuradan gidiyorduk hatırlarsanız. Modelde bir düzenleme yapmama gerek yok. Shape Optimization'a gireyim öncelikle. Shape Optimization içinde şu var. Target Body. Target Body'miz bu. Zaten seçilmiş. Bir body yazacak şurada. Ve OK diyeceğiz. Preserve Region, bir alanı preserve etmek istiyorsak bunu seçmemiz lazım. Etmek istemiyorsak gerek yok. Bir de Shape Optimization. Şu an ben hani hiçbir yeri korumak istemiyorum. Yani optimizasyondan çıkarmak, yani optimizasyon girmesin dediğim bir yer yok. Hepsi girsin. Yani o yüzden şunu seçmedim. Shape Optimization Criteria'ya bakarsak Target Mass ve Stiffness var. Bunu yüzde otuz yapmıştık zaten geçen hatırlarsınız. Ama yüzde otuzda da sanki daha kalın gibi. Aslında ikisini birden yapalım. Bir yüzde otuz yapalım. Biz de yüzde on yapıp öyle göstereyim size, yüzde yirmi. Önce otuzda başlayalım. Bu da Maximize. İlk verdiği değerler dursun şimdilik yani. Bir de burada Symmetry Plane vardı hatırlarsınız. Burada Symmetry Plane de atayalım. üç taneye kadar atayabiliyoruz. İlk plane'imiz şu eksende Z ekseni ne dik olduğu için bu dik eksende simetrik olsun diyorum. OK diyeceğim. Bunu dediğinizde tam ortadan sola ve sağa simetrik bir tasarım çıkaracak. Bu bizim için avantajlı çünkü simetrik olursa ben bunu extrude ederim. Daha fazla kalınlık yap yapmak için. Malzeme şuradan polimer seçmiştik çünkü onunla üreteceğim. A B S plastik seçtim. OK diyorum. Constraint'lere gelelim. Şimdi constraint'lerde ya farklı constraint'ler seçilebilir. Bir önceki dersimizde hatırlarsanız altın tamamını constraint etmiştik. Öyle olunca da şurada böyle küçük bir yer tamamını bırakmıştı bakın. Şurada göstereyim. Şuradan simülasyona geri dönersem. Bakın şunun tamamını bırakmıştı. Çünkü constraint olarak şuradan constraint'lere bakabiliriz. Şu altta aslında kilit, şurada kilit gösteriyor. Alt yüzeyin tamamını seçmiştik. O zaman şurada malzeme bırakıyor boşuna. Aslında bu malzeme burada olmasa da olur. O yüzden sildik bunu modellerken. Şu önde de arkada da mesela. Bunun yerine ben en arka durması lazım. Oradaki edge'i yapacağım sadece. Geri benim modelime döneyim. Bu eski modelde. Burada hani o, o şeyi çok beğenmedim ben. En altı fixlemeyi çok beğenmedim çünkü bana çok faydası olmadı. O yüzden constraint'i tıkladım. Sadece edge seçebiliyorum. Bakın şu en arka edge'i seçeceğim. Burası dursun istiyorum kesin. Çünkü takla atmaması için bu en arkayı sabit tutmam gerekiyor. Bir de buradan destek alması için şu en önü seçin. Yani sadece arka ve ön kenarları seçsem yeterli bana aslında. Bunları seçtim. Okey dedim. Şu şekilde bunları fixlemiş oldu. Sadece kenarları fixledi gördüğünüz gibi. Yüzeyi seçmedim hiç. Bu sayede burayı boşaltabilecekti. Çünkü tuttuğu yeri boşaltmıyor bu şey Fusion üç yüz altmışta. Şimdi yüklemelere bakalım. Load. Burada da hatırlarsanız böyle bir Newton falan yükleme vermiştik.
Şimdi ben burada farklı yüklemelerde deneyeceğim sizinle beraber. Göstereceğim. Önce şuraya, arkaya işte bu telefon ağırlığı iki yüz gram diye düşündüm ben. bir Newton'luk. Yani bu çok önemli değil. Bu çünkü zaten telefon taşıyacağı için daha da kalınlaştıracağız bunu. Yani yüklemesi de çok az. Kesin taşıyacaktır. Sorun olmaz. Böyle mekanik parçalarda, kesin taşımayacağını bildiğiniz parçalarda bu yüklemeyi doğru vermeniz önemli. Ama bunda çok önemli değil. Şimdi bunu verdik. Bir tane daha load alayım. Bu sefer de şu yüzeyi vereyim. Buraya da one face force atasın. Ve yine bir Newton olsun. Şöyle. Bunları atadık bu şekilde. Contact'ta bir şey yok. Display'de yok. Bir de mesh atacaktık. Şuradan manage settings. Burada mesh. Ben absolute size ile atmayı seviyorum şuradan. Burada bir milimetre dersem. Kalınlığı iki verdim ya. Orada bir, bir, iki gidebilir. Bir de şurada on milim şurası. Ona göre on tane bölebilir. bir milimetre uygun o yüzden. Şöyle atalım. Solve'un içinden de generate mesh diyorum. Bunu mesh etsin bir. Evet, gördüğünüz gibi mesh'i güzel attı. Yani bu çok büyük gelirse size mesela daha da inceltebilirsiniz ya da çok küçük gelirse biraz büyütebilirsiniz. Ne kadar küçültürseniz simülasyon o kadar uzun sürer. O yüzden ortalama bir şey seçmek önemli. Tabii ne kadar küçültürseniz hassasiyet de o kadar artar. Yani doğruluk o kadar artar ama yine de aşırı küçültmemek lazım. Bir yerde çünkü artık aynı sonuçları almaya başlayacaksınız. Bu yeterli gibi. Bu da bitti. Artık solve diyeceğiz aslında. Şuradan pre-check ile hata var mı diye bakabilirsiniz. Bakın, it, it has all information required diyor. Başarılı gözüküyor. O yüzden solve diyeceğiz. Ve bunu uh, solve one study deyip ha, önce kaydetmemi istiyormuş. Bunu kaydedelim bir de. Şu top up class'a kaydediyorum aslında ben. Burada phone stand yirmi üç spring diyelim. Spring in class diyelim şöyle. Bu şekilde kaydedeyim. Kaydedip çözdüreceğiz. Evet, şimdi bu başladı. Bu biraz sürecek burada. Bunun sürüm şeyini bekleyelim. Bir beş dakika sürecek büyük ihtimal. Bunu bekleyelim. Bitince tekrar buraya bakalım.